Efendim merhabalar. Afşin Merkez Yayın Grubumuzda hiçbir gün boş geçmiyor, misafirsiz geçmiyor. Hatta boş kaldığımız zamanlarda da artık Makedonya'dan ve Romanya'dan misafir ağırlamaya başladık. Malumunuz özellikle Afşin Haber Merkezi'ni, Afşin Merkez Yayın Grubu'nu takip edenler çok iyi bilirler ki biz şu ana kadar 44 ülkeden 1 milyon aşkın misafir ağırladık bu merkezde. Tabii işimiz habercilik ama bunun ötesinde bizim kültürel anlamda, sanatsal anlamda ve edebi anlamda ne kadar değerimiz varsa hepsini elimizden geldiğince dünyanın her tarafına duyurmaya çalışıyoruz. Bu kapsamda bugün Kahramanmaraş'ta faaliyet gösteren Kahramanmaraş Gençlik Hareketi Derneğimiz tarafından ilçemize 30'a yakın misafir getirildi. Biz de onları bugün biz de misafir etmiş olduk Afşin Merkez Yayın Grubu'nda. Burada Makedonya'dan, Romanya'dan ve Türkiye'den misafirlerimiz var bugün. Hemen yanımda dernek başkanımız Mustafa Akdeniz Bey var. Kendisiyle inşallah hem derneğimizi konuşacağız hem de bu güzelim ekibi konuşacağız ama bu arada başkanıma söz vermeden şimdi arkada görüyorsunuz arkadaşlar hemen özellikle yedilerin kıyafetlerini çok merak ettikleri için herkes şu an yedilerin kıyafetlerini giymiş oldular.
Evet. Evet.
Şu anda da birçok arkadaşımız haber merkezimizde dağılarak kültürümüzü tanımaya çalışıyorlar.
Evet.
Başkanım tekrardan hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Şöyle diyeyim.
Rica ederim.
Biz Kahramanmaraş'ta derneğimizin isminden başlamak kaydıyla derneğimizi bir tanıtabilir miyiz?
Tabii efendim. Kahramanmaraş Gençlik Hareketi Kültür ve Dayanışma Derneği 2012 yılında Kahramanmaraş merkezde kuruldu. 16 yönetimle 410 üyesi mevcuttur şu an.
Çok güzel.
18 yaş 40 yaş arası genç arkadaşlarımız derneğimize üye olabiliyorlar. Üye olduktan sonra bu gençlerimiz bizim derneğimizin sosyal etkinliklerinden faydalanabiliyorlar.
Çok güzel.
Derneğimizin kuruluş amacı öncelikle gençlerimizi bilinçlendirmek, gençlerimizi uyuşturucu madde bağımlı kullanan kişilerin devletimizin imkanlarıyla bu gençlerimizin tedavisini yaptırmak, artı gençlerimizi mesleki kurslar açıp halk eğitim eşliğinde bilgisayar eğitimi, elektrik, elektronik konusunda mesleki belgeler aldırıp gençlerimize istihdam sağlıyoruz.
Çok güzel.
Artı bu Kahramanmaraş'ta Avrupa Birliği Erasmus program değişim programı adında projeler hazırlıyoruz. Yaklaşık Kahramanmaraş'ta 6. projemizi işliyoruz.
Çok güzel.
2013 yılında sığınmacı gençlerle yine göçle ilgili projemizi işledik. 2012 yılında trafikle ilgili konularımızı işledik. 2017 yılında spor faaliyetleriyle ilgili, 2019 yılında Kahramanmaraş'ın tarihi kültürel mirası ile ilgili konumuz vardı. Yaklaşık her projemiz 10 gün sürüyor. Avrupa Birliği Ulusal Ajansımız Bizlere hibe veriyor. Hibe verdiğimizde bu gençlerimiz Makedonya'dan, Romanya'dan, Litvanya'dan, Hırvatistan'dan, Slovakya'dan katılımcı gençlerimiz geliyor.
Çok güzel.
Bu gençlerimizle birlikte, bizim Türk katılımcı gençlerimizle birlikte istişare ediyorlar. Kahramanmaraş'ın nüfusu olsun, yüzölçümü olsun, gelir kaynakları olsun fikir alışverişinde bulunuyorlar. Arkadaşlıklar ediniyorlar. Edindikten sonra da hala bizi arayan arkadaşlarımız var. Projenize bizleri dahil eden diyen genç arkadaşlarımız var.
Çok güzel.
Şu anki projemiz burada Kahramanmaraş'ta yaklaşık 6 gündür Kahramanmaraş merkezimizde Sığınmacı Gençlerle El Ele adlı projemiz. Bugün de Afşin ilçemizde Sayın Dernek Başkanımız Fehmi Bey abimiz bizi derneklerine kabul ettiler. Afşin ilçemizde Eshab-ı Keyf konaklarımız, gençlerimizle 40 kişi ekibimizle birlikte, gençlerimizle birlikte buradaki tarihi dokularımızı gezeceğiz, bilgilendireceğiz. İnşallah tekrardan bu gençlerimiz bu konuları memleketlerine gittiklerinde, ülkelerine gittiklerinde buradaki gördüklerini annelerine, babalarına, kardeşlerine, okul arkadaşlarına bunları anlatırsa Kahramanmaraş'ımızı bir zirve daha yukarı taşımış oluruz.
Çok güzel.
Ben teşekkür ederim.
Ama başkanım şöyle gerçekten bir dernek olarak, bir sivil toplum kuruluşu olarak bu aktivasyonunuz gerçekten takdire şayan.
Teşekkür ederim.
Ben çalışmalarınıza başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler, şu an görmüş olduğunuz arkadaşlarımız özellikle bugün Afşin'deler ve Afşin'imizin tarihini, kültürünü birebir başkanımız nezaretinde geziyorlar. Bizler de bugün onları misafir ettik ve Afşin'in misafirperverliğini göstermeye çalıştık. Hem Afşin Merkez Yayın Grubu olarak hem Eshab-ı Kehf Gönüllü Elçileri Derneği olarak inşallah onları memnun edebildiysek ne mutlu bizlere. Başkanım çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Allah razı olsun.
Eyvallah.
Sağ olun. Teşekkür ediyorum.